Almasak gece
İyi oldu iyi. A-
Baba.
içimizi üşütürdü, sonra başımızı. Tamam.
Kameraya bak.
Arkadaşlar böyle iyi oldu. Üşümeyelim yeter. İçeriye mi girelim? Oo, pırıl pırıl. Sen burada yatsan üşümezsin dayı.
He?
Burada yatsan üşümezsin ha.
Vallahi çiçek içelim.
<laughs> Fırın gibi değil mi?
Kombiyi falan kapatalım.
Boşa doğalgaz yakmayalım. Burası oturma odamız, burası yatak odamız arkadaşlar. Nasıl? on numara.
Şurayı da koltuğa koyalım.
Evet, hadi devam.
Hadi.
İçeri iyi be.
Kapat. Ayağını kaldır da. Ya Allah'ım ya Rabbim, hadi ya. Gel lan. Bırak onu.
Olcay abi. Gözükmedin. Kör noktadan çektim bir şey ama.
Kör mü lan bu adam? Kör noktası mı var onun?
Kapıda takılı kaldık biliyor musun?
Kapıyı düzgün bir şekilde yapmaya uğraşıyorum.
Buna da şöyle olsa dalgalanmasam be.
He? Ne yapacağız lan?
Ellerim falan oldu.
Bant yeter mi ona bakıyorum.
Çok güzel oldu ya.
Olcay abi.
Bizim çadırı yapmamız şaka mı?
Çadır hakkında bir şeyler söyle ya.
Evet.
Çadır, çadır nasıl?
Çadır gibi aynı.
Sera gibi. Bak.
Evet, kendimizi korumaya aldık.
Sera.
Evet. Korumaya almasak iyiydi.
İyi oldu iyi.
Ne aksi ya.
Teflon bant yok mu?
Pardon sobaya.
Ha doğru ya, öyle bir şey. Doğru.
Tamam mı dayı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlar kapımızı da yaptık. Böyle. Yaptık o şekilde. Bıraktık. Kapandı. Sensörlü kapı. Kendi açılıp kendi kapandı.
Sistem iyi.
Tamam mı? Dışarı çıkarken eğer şuraya koysan eline tutsan geri bırakırsın. Tamam mı? Olay budur. Sobamızı kuralım. Bak. Evet arkadaşlar. Çadırımızı sakladık. Gece malum soğuk oluyor. Böyle naylonla kapattık. İçeriden barınak şeklinde. Şöyle göstereyim size. Şimdi sobamızı falan koyacağız. Gece üşümeyelim de bu şekilde yaptık. İyi seyirler. Böyle kaldıralım.
Başlattım. Tutayım mı?
Böyle tut sen de gel yanıma çömel. Şuraya.
Bu ne ya? Biri vuruyor.
Açılışı yapıyor.
Sakın arkadaşlar böyle sobada benzin, tiner yakmayın. Ya gaz ya da alkol. Havaya uçarsınız.
Kaldı dedi.
Ulan bizim bu yaşlılık ne olacak?
Bileyim ben oğlum oraya bakıyorum ya.
Lan vallahi ateş etrafa saçıldı. Lan lan.
Yanıyoruz Fuat abi. <laughs> Fuat abi yanıyoruz.
<laughs> Çadır yanacak.
Sakin, sakin.
Heyecan yapma böyle.
Ay. Güzel olur ha buralar.
Tamam dayı. Sen orayı otur diye bekliyorum. Ben de uğraşıyorum dayı.
Hemen ısındı ha.
Eldiven biraz kaldır bakalım dayı.
Eldiveni mi?
Eldivenle kaldır. Hı. Evet kaldır kaldır.
Tavuk döner, tavuk ya. <laughs> Olacak.
Sobamız yanıyor arkadaşlar. Bu bizim gaz sobamız.
Dokunma.
Aman hemen borası.
Vay dokunma.
Bırak. Tamam.
Oha evet. Harbi ısınmış.
Dokunmuyor ama.
Tamam.
Harbi ha.
Sobamız hazır.
Isıtıcı.
Çek elini.
Şimdiden hayırlı olsun.
Gaz sobamız. Bu bize iki gün idare eder burada.
İki gün boyunca aralıksız yanar.
İyi seyirler arkadaşlar.
Bugün ne yiyeceğiz bu?
Sadece kavurma yapacağız. Şeyini alalım. Aç kapıyı aç. Kapat.
Çekiyorum şu an.
Kapat kapat çekme.
Soğan.
Fazla şey yapma. Saat yok üstüne dökülmesin. Tamam kapatalım. Olayı suyu akmamış daha ya.
Önce kabardı evet. Keten de pişiyor. Lokum gibi olacak bu.
Bagajı.
Bak acı ya.
Tamam.
Ne dayı?
Saç kavurmanın püf noktası kendi böyle suyunda pişireceksin. Tuz koymayacaksın. Tereyağıyla. Tamam mı? Güzelce kendi suyuyla pişireceksin. Ondan sonra biberi koyarken tuzu koyacaksın. Soğanını koyacaksın. Öyle biraz pişirecek. Onunla biraz piştikten sonra domatesi doğrayıp domatesi koyacaksın. Onunla biraz pişirecek. On numara böyle. Baharatsız yiyeceksin yani.
Hiç baharat olmuyor.
On numara. Saç kavurmanın özelliği bu.
Pul biber falan.
Pul biber, baharat koydun mu etin tadı kaçar. Sizde nasıl yapıyorlar onu?
Bizde yapmıyorlar. Direkt ızgara.
Ha.
Tamam.
Saç kavurmamız hazırlıyoruz evet. Arkadaşlar. Biraz ağzınızı sulandıracağım ama kusura bakmayın. Pişsin. Ağza sulanacak.
Tamam. Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, hayat bu. Olay budur. Bir yandan saç kavurmamız, bir yandan oltalarımız bekliyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, saç kavurmamız pişiyor arkadaşlar. Birazdan açacağız. Pişsin. Size sürpriz olarak göstereceğiz. İyi seyirler. Oltalar. Bu arada ısınıyorum ya.
Senin neyin var? Başın mı ağrıyor?
Yanıyor dayı.
Ha, suyu çekmemiş değil mi?
Bagacı. Acıktık sanki.
Yok abi ne acıkması ya, daha yeni yemek yedik. Tamam tamam yeter.
Arkadaşlar kavurmaya devam. Hı, hı, süper. On numara olmuş.
Lokum mu? Lokum lokum.
Allah.
Lokum dayı.
Hı. Kavurma süper olmuş arkadaşlar. Bize afiyet olsun, size iyi seyirler. Hı. Kusura bakmayın, ağzını sulandırayım biraz. Afiyet olsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Kampımıza devam ediyoruz. Henüz oltalarımıza daha bir vuruş gelmedi. Bekliyoruz bakalım. İnşallah geç saatlerde vurur. Sizlere de güzel bir video çekeriz. Rastgele. Ama çekiyoruz ama. Oo. Evet, iyi. İyi bir şey geliyor ama hadi bismillah. Uhu. Oo. Hadi nasibimize bismillah. Geliyor. Gel oğlum gel. Açılmadan alabilirse iyi.
Dolaşmış oltalar. Hangisi peşinde ama. Gel yavrum. Gel. Evet arkadaşlar. Kuzuyu aldık. Oo. Çok taşlar değil. Ha, ilk balığımızı aldık. Rastgele arkadaşlar. Ama bir kilo mu bir buçuk kilosu var. İyi seyirler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Rastgele.